Hoş bulduk. Nasılsınız? Yerli malı, yurdun malı.
Yerli malı yurdun malı.
Herkes onu kullanmalı.
Herkes onu kullanmalı.
Evet, burada neler var?
Ezberledim. Ben de. Ben de. Ben de. Ben de.
Çok güzel olmuşsunuz siz böyle. Hı? Çok güzel olmuşsunuz. Maşallah. Tatlısınız.
Bu ismi, bunun ismi Reyhan. Bunun ismi Zeynep, benim ismim Musa, bunun ismi
Hangisi? Bunun ismi ne?
Benim ismim Ablam ya.
Benim ismimi soruyor.
Müge. Müge öğretmen.
Müge öğretmen.
Bu ismi ne?
Evet çocuklar, iyi misiniz? Ne yapıyoruz? Yerli mal haftası mı yapıyoruz?
Evet. Ben de, ben, ben kurabiye.
Al.
Ben de. Ben, ben de kurabiye. Ben de kurabiye. Benim pasta. Ben de pasta.
Evet. Bu hafta ne haftası?
Öğretmenim ben çıkmadım.
Bu hafta ne haftası? Neyin panosunu yaptık? Yerli malının panosunu yaptık.
Yerli malının panosunu yaptık.
Ne diyoruz? Yerli malı, yurdun malı. Herkes onu kullanmalı.
Ne dedim bir daha söyle.
Ne dedi?